Adopt Me oynuyorum. Ee, ben şimdi az önce video başlamadan önce bir trade yaptım. Trade yaptıktan sonra bana e, böyle kutular geldi. Böyle bir, üç tane üç üç tane common, bir tane de rare. Şimdi bu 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 bir videoda da bunları açacağız. Şimdi hadi bakalım, ilk önce common'lardan başlıyorum. Şöyle, ha, tamam. Şimdi bunu bismillah diye açıyorum. Hadi bir, iki, üç. Hadi bakalım ne çıkacak. Bu ne? Bakayım şu Toys'a geleyim herhalde. Toys bu. Aa, common çıktı arkadaşlar. Aa, bende iki tane varmış. Pardon, bir tane varmış. Ee, şimdi bir tane daha açıyorum. Equip, tamam. Ee, şimdi hemen tıklayalım. bir, iki, üç. Hadi bakalım, inşallah güzel bir şey gelir. Hadi. Bu ne lan? Tövbe tövbe. Ne oluyor? Euzubillahimineşşeytanirracim. Ne oluyor ya? O neydi, bir dakika. Anlamadım. Allah Allah, değişik bir şey geldi ama. Anlamadım. Allah Allah. Ha, şu araba gelmiş arkadaşlar. Uncommon. Aa, iyi. Tamam, şimdi bir tane daha açacağım. Dur lan, ha. Tamam. Şimdi bunu açıyorum. Equip. Lan dur ha. Tamam. Bir, iki, üç. Bu ne? Bu ne lan? Lan bu ne lan? Aa. Ha, bu herhalde balon. Ha, anladım. Çok iyi ya. Neyse. Şimdi e, geldi sıra Rare e, Big Gift diyor. Rare'ı açacağız. Equip. Tamam. Hadi bakalım. Hadi. Bir, iki, üç. Hadi hadi bir şey çıksın. Ha? Legendary. Bir dakika. Bir dakika. Aa, trade geldi. Oo, fly ride. İyi. Oh, arkadaşlar bende bundan bir tane vardı, bir tane daha çıkmış. Oha! Çok güzel abi, çok güzel. Fly ride. Bence değer. Verdim gitti. Hadi inşallah kabul eder. Bir tane sincap arabası verdim. Oha! Arkadaşlar bu ne ya? Ne diyorsun abi sen? Ne diyor anlamadım. E, ekleme mi yapacak?
Ne koysam? Motosiklet koyayım. Bir de Ride Hydra mı koysam? Lan. Bu ne lan? Ha. Ultra Rare Pet koydum. Kabul eder mi acaba? Artık kabul et yani. Fly Ride Ultra Rare. Ben sana Ultra Rare Common. Aa, delince dedi. E, çok saçma ki. E, ne alakası var şimdi delince demenin. Neyse, kutular bitti mi? Bakayım. Bitmişti değil mi? Ha, bitti. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Kutular da bitmiş. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.